İsa'dan önce 331. Günümüzde Irak'ta kalan küçük Gaugamela köyü yakınlarında iki büyük ordu dünyanın geleceğinin belirleneceği bir savaşa tutuştu. Bir tarafta dünyanın en büyük ordusunun komutanı Pers Kralı Darius.
Savaş alanında herhalde 200 ile 250 bin askeri vardı.
Diğer tarafta onun 5'te biri büyüklüğünde bir ordu ve başında 26 yaşındaki İskender.
Gençliğinin bu devresinde bile usta bir askerdi.
Antik dünyanın en büyük savaşını daha önce hiç görmediğiniz bir şekilde görmeye hazır olun. Savaşın yenilikçi stratejilerine ve silahlarına birinci elden tanık olacaksınız.
Ona çok benzeyen bir silahları vardı. Çok aerodinamik bir mızrak.
İskender kimdi? Sayıca kendisininkinin 5 katı olan bir orduyla nasıl yüzleşebildi?
Taktikleri günümüzde hala kullanılıyor, fikirleri hala kullanılıyor.
İskender'in gizli silahı neydi?
İskender bir muammaydı.
Zamanda geri dönüp dünyanın en büyük savaşlarından birini tecrübe edeceğiz.
Gaugamela dünya tarihinde bir dönüm noktasıydı.
Hatlar çizildi. Olasılık imkansız. Savaşa hazırlanın. Bu dünya tarihini ebediyen değiştirecek ve İskender adındaki genç bir adama büyük ünvanını kazandıracak ölümüne bir savaş.
Hücum!
İsa'dan önce 331. 1 Ekim. Gaugamela köyü yakınları. Dünyanın en güçlü iki ordusu, Persler ve Makedonlar çarpışmak üzere. Makedonya ordusu sayıca
Gaugamela'da tüm Pers İmparatorluğu'nun kaderi ipin ucundaydı.
Pers kralı Darius'un imparatorluğunu kaybetmeye niyeti yoktu. Daha önce İssus Savaşı'nda İskender'e yenilmişti. Şimdi çocuk kralı ezmekte kararlıydı. Darius askerlerine İskender'in sol kanadına saldırmalarını emrediyor.
Darius bir tuzak kuruyor ve İskender'i sağına manevra yapmaya zorluyordu.
Pers kralı en ölümcül silahlarından birini serbest bırakıyor. Düşmanı dilim dilim doğramak için tasarlanmış savaş arabaları.
İskender'in yerinde olsanız böyle bir şeye karşı ne yaparsınız?
İmkansız olasılıklarla ve korkunç silahlarla karşı.